Arkadaşlar ikinci bölümden tam gaz devam ediyoruz. Ee, canlar manlar bayağı sıkıntı. Vallahi biz oyunu unutmuşuz ya. <laughs> Oynamayı oynamaya. Geldim geldim.
Yayıncı kaldı, dur dur. Yayın.
Onu çok yapma, çok ileriden gitme öyle ya.
Yayıncı
İleriden ben gideyim hatta. Siz gitmeyin en önden.
Ne sen yayıncı?
En önden gitmeyin.
O zaman nasıl koruyacağız?
Öldüm diye şey yap.
Kanka öyle bir... Lan burada keleş falan var. A W P var lan burada. Oha bildiğin A W P lan bu, Counter'daki A W P.
Keleş var.
Pompon kullanmayanlar.
Ananı
Aa Witch mi var?
Aynen onlar geldi.
sikeyim, ne oldu? Benim lambam söndü.
Son güncellemeden sonra geldi. Of. Benim ping'e bak ping'e.
Aa Witch var da buna, bu hard'da buna buna sıkmayalım ya. Satarız buna sıkarsak.
Ben ben Witch'e sıkacağım, siz öldürün.
Sen o zaman çok uzak bir noktadan şey yap.
Dur. Witch nerede göremiyorum.
Dur bir dakika. He- hemen sıkma da şey diyeceğim sana.
A W P'yi
Buna molotof atınca her türlü molotof atana saldırıyordu değil mi?
Yani.
O değişti galiba da bilmiyorum.
Değişti mi?
Witch nerede?
Kanka Witch, Kanka Witch bak dur şurada olduğum yerde bak şurada.
Bilmiyorum.
Lan lan
Aim'in var mı?
Oğlum çarp.
basıyorum.
Sıkacağın zaman. Aa adam ölüyor lan.
Lan kapı yok.
Ha tamam kurtardım kurtardım.
Ben
Serhat uzaklaş.
Hani gel.
çok fena ping girdi bana.
Cadı kalkıyor Serhat.
Girdi bana.
Oğlum hadi.
Hı, tamam. Emir ha, gel oradan.
Ben ben
Mithat yaklaş sen. Mithat yaklaş.
Oğlum ne bu kadar öksürüyorsun?
ben sıkayım.
Korona mısın amına koyayım? Kim o öksürüyor?
Oğlum çok komik espri lan. Baya komik. Çok üst düzey bir espri lazım. Fazla komik yani.
Kanka cadıya eğim tutman lazım. Yanımıza gel Mithat.
Nerede lan cadı?
Ben sıkayım.
Kanka sağ, şurada pencere var, oradan gel. Sen sıkma kanka, Emir sıkacak.
Ben
Ben Emir'i korumak için gittiydim.
Kanka sniper var onda. Kanka buradan tarayacağız işte. Koruma olayı falan o değil.
Nerede oğlum, ben kör müyüm?
Nerede ki ben görmüyorum.
Ser- Serhat şurada şurada.
Burada mı?
Witch'i nereden?
Serhat arkanı dön Serhat, arkanı dön. Arkanı dön şurada.
Şurada bak solda.
Gördün mü? Gördün mü? Tamam. E, Emir hadi seni bekliyoruz.
Ha gördüm. Sen niye keleş almadın?
Dur dur. Ne ne?
Oha önündekine saldırıyor mu? Git
Senin kafanı sikeyim.
lan.
Öldür öldür.
Kanka onu eskiden öyle değildi de
Pardon.
Oğlum niye girdiniz önüne ya?
sonradan. Aynen direkt Mithat bilmiyor
Kanka
Mithat mal
oyunu.
önündekine saldırdığını bilmiyordum ya, pardon.
mısın harbiden?
Kanka ya, öğrenmiş oldum da yani. Senin ben senin
Ben şey yapacaktım.
Bloklarım bloklarım dedim.
Safe room'a girince
<laughs> Oğlum D B'den aa Chucky aldı beni. Aa ölüyorum, G G. G G beyler.
altı yüz pingim var ya bak.
<laughs> O kustu bile. Allah belamı verdi şu an. Ne oluyor lan? O ölüyorum galiba. Aynen. Bir ölmem var gibi sanki burada.
Bir
Önümü görmüyorum. Aa, ya, aynen. Nereye gittim?
Ya ne var lan öyle?
Ne oluyor?
Ne? Ne?
seksen yaz.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Kaldırsana adamı.
Oğlum benim sarım.
Adrenalin.
Şuna kapıyı hemen aç. Sürü gelecek.
Adrenalin mu?
Ha?
Adrenalin.
Açma kapıyı hemen.
Mito ne diyorsun anlamıyorum lan.
Mito al lan şu hapı al iç.
Adrenalin diyorum.
Hapı al iç hapı.
Ha, ha dur da hap içme, hap içme.
Apa.
Al sen bunu al.
Apa. Dur.
Ha, onu bas kanka, ondan, ondan sonra hap al kanka.
Yerde hap var. Çaldım.
Abi canım git. Ha tamam. Hap mı var?
Varmış.
Tam başla.
Yok yok kanka hap yok.
Yokmuş.
Kanka ne bastırıyorsunuz?
Yukarı çık.
Ayıptır.
Kanka adrenalin sana hız veriyor. Ben onu ondan attım sana. Seni düşündüğüm için.
Oo.
Sen hızı seviyorsun çünkü. Reis falan alıyorsun ya sen.
Mi, mi, Mithat ah, yukarı gel.
Tam böyle.
Aa tava var lan burada, P U B G'deki tava var.
Kanka ben kaldım.
Kanka sen niye orada kaldın?
Mithat'ın
Mithat ne oldu hani zorda oynayınca? <laughs>
Önden basıp ya ben map'i bilmiyorum ya.
Charger aşağı.
Ya Serhat.
Kanka map'i bilmiyorum, bizi takip et.
Mithat'a geliyor Charger.
Ben öleceğim öleceğim. Şarjı geliyor ha. Lan. Lan bana niye sıkıyor?
Öldürdüm.
Kanka ben o silah sıkıyor, ben sıkıyorum.
Lan şunu koru da dur dur şu gerizekalı iyileştireyim ya.
Tamam tamam.
Öleceksin öleceksin, arkanda adam var.
Oğlum bu ileride alan mı kapatıyorduk ya sanki?
Yok alarm. Ya da sen git aynen bir bak.
Oğlum bir şey kapatıyorduk sanki.
Gel gidelim gel.
Alarm yok yok.
Ya kanka sana niye millet tutuyor?
Belki var.
Arkan.
Mithat ölsün ama. Onu lan korktum.
Oğlum ping girdi. altı yedi yüz.
Oğlum ne yaşa?
Sen kaldır koruyorum.
Arkaya bakmıyoruz.
Hunter var lan.
Tank sesi mi lan o?
Tank var ha, ilerleme.
Tank sesi mi o?
Tank, tank o tank.
Ha, Hunter mı tank mı tank?
Dur biri sarsın Emir.
Mo, molotofu hazırla.
Dur sar da kendine Emir.
Mo, şey, molotofu hazırla.
Hemen gitmeyin dur. Mithat sen geride dur lan.
Aş, tank
Kapatmıyorum.
Kanka al iç. Hah.
aşağıda aş, şu camdan aşağı inince gelecek. Büyük ihtimalle.
Biz buradan inmiyoruz mu oğlum? Kubi nereye gidiyorsun?
Ha?
Altımız yok, ileride geliyor.
Buradan da oluyor ya. Sallanıyor.
Şu trenin orada geliyor.
Ay, molotof atsana.
Tren geliyor geliyor geliyor.
Ananı anana uğradım. O neymiş öyle?
Bak olayı.
Altta merdivenim burada aynen.
Ya.
Taş atıyor lan.
Sen kime taş atıyorsun lan?
Tank.
Şeytan mı taş? Oğlum bu friendly fire olmasın diye dikkatli oynamaya çalışıyorum.
Bir kez beni Serhat öldürdü zaten.
Uf, üç kere. Üç kere bir balta çakmışım ona.
M dört var aşağıda.
Sen zaten bir canımı takım bana çalışıyor ya.
<laughs> Onu oyun sonu bakacağız en son kim kime en fazla vurmuş çok merak ediyorum.
İyi bak. Aa.
Kanka ben bilerek sıktım sana şeyde.
Adam Hunter'a sağ tık atıyor.
Adam Hunter dodge'luyor değil mi?
Bu ne lan? Trenle mi sevişiyorsun?
Ne oluyor lan orada? <laughs> Oraya nasıl çıktınız oğlum? Oğlum oraya nereden çıkılıyor lan? Şuradan mı zıpladı?
Ağrı kesici diyor, Kubilay'a ver diyor.
Oğlum buraya nereden çıktın lan? Ha şu uzaktan arkadan ha.
Arkadan arkadan. Ayıp ya daha ne?
Biz nasıl adamlarla oynuyoruz? Emir neredesin amına koyayım ya?
Ben anca geldim. Işınlanıyor mu?
Ha onun hızı yavaş ya oğlum. Geç benim de yavaş.
Ha bir şey geliyor.
Hızla alakalı değil. Pink Jackie geliyor atlayan.
Atlayan.
Bak.
<laughs> İsimleri biliyoruz oğlum, o kadar da değil ama.
Ha.
Sonsuz tane Left four Dead videom var ama.
Ya götümü size veriyorum, bir istediğiniz kadar.
Sol tarafta herhalde.
Mithat bana dönme bence ama neyse.
Yok açtım arkadan.
Ha molay. Moli moli.
Çok ben alacağım. Ya sen niye alıyorsun ayıp?
Kanka ben yayıncıyım.
Bu ne aman psikolojimi bozdu. Nerede çıkıyorsa çıksın şuna bak.
<laughs> Yavşak gibi gülüyorum.
<laughs>
Mermi yok mu lan? Aa ben gene bak.
Baba hala.
Serhat hapını alırım.
Al Mito neredesin al al. Mal varlığımı sömürdü amına koyayım.
Ver ver.
<laughs> Ben de verdim ona.
Lan bir kez sen öldürdün, bir kez canım.
Aha biri beni yere düşürdü. Emircik düşürdü Kubilay Alaşan diyor.
Senin kafanı sik.
Ayıp ayıp ayıp.
Emir ayıp denen bir şey var lan.
Geldim.
Ayıp kanka ayıp.
Oğlum o kadar canım vardı, niye düşürüyorsun lan?
Zaten
Ya işte akraba diye götünü yaslıyorum bir de.
<laughs>
sığın sığınağı. Oğlum benim pinge bak pinge pinge. <laughs>
Kanka ben en başta dedim de neyse.
Geldi.
Dur ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Aa adam ölüyor lan dışarıda.
Emir'i sikiyorlar.
Of of.
Oğlum adam kurtarsana. Ben cam basıyorum,
Aç kapıyı.
Hiç gitmem vallahi.
benim ölmemem lazım.
Açma kapıyı açma.
Oğlum adam ölüyor lan. Lan aa bıçak aldı eline. Counter'daki bıçağı aldı.
Hainlik lan bu.
Lan oğlum.
O ne lan öyle?
Hain.
Adam kapının arkasına pusuyor.
<laughs>
Bir şey değil mi? Ben basıyorum ama kapıyı açamıyorum şu an. Çünkü diğeri E spamlıyor.
Açma açma boş ver.
Kanka çaresiz çaresiz bakayım.
Oğlum niye açılmıyor lan kapı?
Git.
Arkasında zombi var diye mi açılmıyor?
Gitme lan.
Hı.
Ölüyor.
Oğlum ayıp denen bir şey var lan.
Öldün ama.
Ben onu şimdiye çoktan kurtardıydım.
Adam öldü amına.
Adam gözü.
Dur ceset. Onu öldüren adamı öldüreceğim dur. Bıçakla öldüreceğim onu dur. Onu öldürmeyin o bende. Öldürme öldürme. Ah tamam kanka intikamını aldım ayıp.
Abi.
Dur cesetindeki silahı alayım da anası yaşasın ya.
Adam ya adam.
Bir şey değil mi? Ben gelecektim. Kapıyı şey yaptılar. E spamladılar, gelemedim.
Ping olmasa oynarım da.
Abi abi. Tamam. Ee, buradan. Normalde bunu Mithat'tan beklerdim Serhat. <laughs> Ana lan ne oluyor lan? Oğlum, oğlum.
Lan.
Allah Allah.
Bölüme yeniden başlamamız yok mu?
Yok. Yok. Bitti bölüm bitti. Aha Hunter aldı beni. Hunter aldı beni Serhat.
Hayır yani.
Serhat.
İki...
Lan.
Oğlum ölmeyeyim lan.
<laughs>
Ya da sen de böyle Allah'ım ya.
Yiyin birbirinizi.
Neyse diğer bölümleri hard'da oynamayız ya.
Artık ne lan otomatik varmış bana niye söylüyorsun?
Va öldür bari de hadi ya bekle.
Tamam bitti lan. Oğlum Bill'in normalde kendini feda etmesi lazım. Kendi hariç herkesi feda etme. <laughs> Ay, çok komik ya.
Kendi öldürdü.
Aynen.
Ayıp denen bir şey var. Kapıyı kapatıyorum.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler. Atı buraya. <laughs> Yeni gördüm ama.
Ne?
Lan kit yok.
He, vallahi yeni gördüm.
<laughs>
Ben şey var ya bende, e, şey O B S açık olduğu için şey oluyor.
Biraz.
Yayıncılık etkinleştiriliyor.